19. sayfa 5. soruyu çözelim. Basketbol oyuncusu şekilde gösterildiği gibi yatayda theta 50 derece açıda serbest atış yapmak istemektedir. Topun çemberin merkezinden geçmesi için V0 başlangıç hızı ne olmalıdır? Çizelim şekilde verdiği gibi 2.1 oyuncumuzun boyu 2.10 santim. Bu oyuncumuz olsun. Arasında 4 metre varmış potayla. Şöyle 3.99 4 metre. Şurada bizim potamızın direği olsun. Kaç metreymiş? 3 metre mesafesi varmış yüksekliği yani. Şu bizim 3 metre. Şuradan tam ortası şey olacak. Çemberimizin tam ortası olacak. Yani topumuz tam bu mesafeye gelecek yani. Şu şekilde bir çemberimiz olsun. Çemberimizi tam 3 metreye götürelim. Şu bizim çemberimiz olsun. Şu da bizim potamızın çemberin üstündeki mesafeye yapalım. Şöyle, şu da çemberimizin üstündeki mesafe olsun. Bunları bir bağlayalım. Yoksa başlattığımız an düşüyorlar. Şuraya bağlayalım. Şunu şuraya bağlayalım. Şunu şuraya bağlayalım. Şuraya bir topumuzu çizelim. Bizim topumuz olsun. Topumuzu tam şu mesafeden atmış. Onu bir taşıyalım. Tam şuradan attı diyelim. Yönlerimizi açalım. Topumuzun ağırlığı 0 olacak. Yani ihmal edilecek. Yani vermemiş ağırlık diye bir şey. İlk hızı örneğin 6 metre bölü saniye ile 6 ile atsın diyelim. Arasındaki açı 50 dereceydi. Burada gösteriyor, 6 ile atıyor. Tam şunu şöyle ortaya alalım. Başlatma hızını 135 yapmış. Tamam. Rüzgar ihmal edelim. Atışı gerçekleştirdi. 6 ile attı ve potaya hiç gelmedi bile. Geri alalım. Hızımızı artıralım. Örneğin 6.5 ile atsın. 6.5 metre bölü saniye hızla attığın atış yapıyor.
Ve biraz daha yaklaştı. 7 metre bölü saniye diyelim. 0,5 0,5 artıralım. Tam şuraya denk gelmesi lazım. Ve tam denk geldi, potamızdan, çemberden geçti. Yani hızımız 7 metre bölü saniye. Belki daha hızlı atmış olabilir mi? Onu bir inceleyelim. 7.3 metre bölü saniye hızla attığını düşünelim. Atışı gerçekleştirdi. Ve çemberin üstündeki camlı yere vuruyor, yani potanın üstündeki. Yani biraz daha yavaş attığını düşünelim. Yine aynı yere vurdu. Yani 7 metre bölü saniye hızla atışı gerçekleştirmiş. Yani cevabımız 7 metre bölü saniye. Arasındaki açı da 50 derece. Sorumuzun cevabı 7 metre bölü saniye hızla atışı gerçekleştirmiş.